Semiha Hanım, yani öncelikle Ekrem İmamoğlu'na açılan dava Ekrem İmamoğlu tarafından, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bu soruşturmalar siyasallaştırılmak isteniyor. Bunu açıkça görüyoruz. Hukuk kararlarını verirken bunun siyasi sonuçlarıyla ilgilenmez veyahut da bunun nasıl bir algıya hizmet ettiğiyle ilgilenmez. Yani hukukun verdiği karar Ekrem İmamoğlu'na mı yarar, Ekrem İmamoğlu'nun siyaseten önünü mü açar, yoksa Ekrem İmamoğlu'nun siyaseten önünü mü tıkar diyerek kararlarını vermez. Hukuk az önce de bahsedildi, herkese eşit şekilde işler ve bunun içinde herkes adaletin sağlandığını düşünür. Yani adalet bu şekilde sağlanır. Ancak Cumhuriyet Halk Partililer özellikle, yani bütün hepsini kastetmiyorum ama ön planda olanlar, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Sayın İmamoğlu, Sayın Yavaş istiyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi mensupları veyahut da ön plana çıkmış isimleri suç işlesinler. Ancak bu suçlar hukuk tarafından hiçbir şekilde görülmesin, haklarında hiçbir soruşturma başlatılmasın. Yani bu suçlar seçilmiş olmanın rahatlığıyla işlenebilir hale gelsin istiyorlar. Yani bunu da en çok bu ülkede hak, hukuk, adalet diyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin dilinden duymak, onların bu şekilde bunu dile getirmesi insanları üzüyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bir soru soracaksa bu konuyla alakalı, neden Cumhuriyet Halk Partisi bugün soruşturmaların veya hukukun muhatabıdır sorusunu kendisine sormalı. Hiç kimse Esenyurt Belediyesi'nin önünde Sayın Ekrem İmamoğlu'na veya Sayın Özgür Özel'e çıkın İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını hedef alın demedi. Hiç kimse Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir basın toplantısı düzenleyip İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına hakaret edin ve ailesini tehdit edin demedi. Ancak bunları da gerçekleştirirken sizin bir soruşturmaya muhatap olacağınızı da bilmeniz lazım. Ben bunu bildikleri kanaatindeyim. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bunu bilerek yaptığı kanaatindeyim ve bu çok hoşuna gidiyor. Bundan hoşlandı. Ardışıl bir şekilde hakaret ve tehditlerine devam ediyor ve bu soruşturmaları artırıyor. Soruşturma sayısını artırıyor. Buradan elde ettiği önemli kazanımları var. Hem siyaseten Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki, evet, birincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki rakiplerinin önüne geçmek için önemli bir hamle yapmış oluyor.
Nedir onlar?
Yani Cumhuriyet Halk Partili seçmene, parti meclisi üyelerine, milletvekillerine diyor ki ben sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmıyorum. Ben korkulan birisiyim, Cumhurbaşkanı adaylığından korkulan birisiyim. Bu partide mücadele edecek, Cumhurbaşkanı olup mücadele edecek birisi varsa o da benim dedirtmek için bu yola başvuruyor. Ve bununla da önemli bir şey elde etti Ekrem İmamoğlu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu soruşturmaların arkasından bir erken aday belirleme yöntemine başvurdu. Yani bu Ekrem İmamoğlu'na açılan soruşturmaların getirdiği bir şey.